Küçük ya da orta ölçekli bir işletmeniz var. Amazon'da e-ticaret yapmak istiyorsunuz ama Small Business Badge yani küçük işletme etiketi alabilir misiniz? Ben Ali Ceylan. E-ticarete dair bilgilendirici içerikler üretmeye devam ediyorum sizler için. Bu videoda da konumuz Small Business Badge yani küçük işletme etiketi Amazon'da nasıl alınır? Faydaları nelerdir? Bunları konuşuyor olacağız. Şimdi videoya geçelim. Öncelikle Small Business Badge'i aldığımız zaman, yani küçük işletme etiketini aldığımız zaman bu Amazon'da nasıl görünür? Nerede görünür? Biraz bundan bahsedelim. Amazon'da müşteriler herhangi bir ürün araması yaptıkları zaman böyle bazı ürünlerin altında Small Business etiketlerinin var olduğunu görüyorlar. Bu nedir diye tıkladıklarında ise Amazon'un müşterileri daha çok küçük işletmeleri desteklemek amacıyla bu işletmelerden alışveriş yapmaları yönünde yönlendirme yaptığını görüyorlar. Peki Small Business etiketinin tek avantajı bu şekilde yapılan yönlendirmeler mi? Tabii ki değil. Bunun hakkında Amazon'un açıklamış olduğu en çok sorulan soruları isterseniz göz atalım, birlikte değerlendirelim. Burada Amazon satıcı paneli içerisinden siz de bu alana ulaşabilirsiniz ki bunun linkini zaten videonun açıklama kısmına bırakacağım. Burada ilk sıradaki soruda Amazon Small Business'ın tanımını yapmış. Hangi işletmelere Small Business etiketi verebileceğinden bahsetmiş. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Gartner'ın Small Business tanımını kullandığını söylemiş Amazon. Buna tıkladığınız zaman Gartner'ın Small Business tanımı neyse Amazon'da onu takip ettiğinden bahsetmiş. Peki Gartner'ın Small Business tanımı e, nasıl oluyor? Buna bakalım. Burada da görebileceğiniz gibi e, iki tane kriter var arkadaşlar. Bir tanesi çalışan sayısı, diğeri de yıllık ciro kriteri. Burada çalışan sayınız eğer ki yüzden daha azsa sizin işletmeniz küçük bir işletme olarak sayılıyor. Eğer yüz ile dokuz yüz doksan dokuz arasında bir çalışana sahipseniz o zaman da orta ölçekli bir işletmeye sahip olduğunuzu söyleyebiliriz. Yıllık ciro anlamında ise eğer ki elli milyon dolardan daha az bir ciroya sahipseniz o zaman küçük işletme olarak sayılıyorsunuz. Eğer elli milyon dolarla bir milyar dolar aralığında bir ciroya sahipseniz yıllık olarak o zaman da orta ölçekli bir işletme sayılıyorsunuz Amazon'un gözünde. Bu kriteri sağladıktan sonra bir kriter daha sağlamanızı istiyor Amazon sizden. Bu da Amazon'da ya Brand Registry programına yani marka koruma programına dahil olacaksınız ya da Handmade programına yani el yapımı ürünler kategorisinde satış yapan bir mağaza olacaksınız. Daha sonra ikinci soruda ise Small Business programına dahil olmanın yani mağazamızı Small Business programına dahil etmenin avantajları nelerdir? Bunlardan bahsediyor. Burada zaten videonun başında da size göstermiş olduğum gibi ürünlerinizin altında Small Business etiketinin yani Amazon'un müşterileri sizden alışveriş yapmaya yönlendirmesinin yanı sıra ekstradan Amazon Special Events and Promotions yani özel etkinlikler ve promosyonlarla da bu işletmeleri desteklediğini söylüyor. Bir sonraki soruda ise işletmemin Small Business programına dahil olduğunu nasıl anlayacağım sorusu var. Burada da arkadaşlar tabii ki ürünlerinizin altında zaten Small Business etiketini gördüğünüz anda mağazanızın Small Business programına dahil olduğunu anlayabilirsiniz. Bundan bahsetmiş. Dördüncü soruda ise Small Business programına dahil olmanın herhangi bir ücreti var mı? Amazon bu soruyu cevaplamış. Burada da hayır, herhangi bir ücreti yok. Tamamen ücretsiz bir şekilde mağazanızı Small Business programına dahil edebilirsiniz. Eğer kriterleri sağlıyorsanız bunu söylüyor. Bir sonraki soruda ise mağazanızdaki bütün ürünler bu programa dahil ediliyor mu? Bu soruyu cevaplandırmış. Evet arkadaşlar, eğer mağaza olarak Small Business etiketi aldıysanız bütün ürünleriniz Small Business etiketi alıyor ve bütün ürünlerinizle bu programa dahil olmuş oluyorsunuz. Daha sonra bir sonraki soruda ise mağazamdaki bazı ürünleri bu Small Business programından ayrıştırabilir miyim? Yani mağazamı Small Business programına dahil etmek istiyorum ama içerisindeki birkaç tane ürünü bu programa dahil etmek istemiyorum diyebiliyor musunuz? Hayır, böyle bir seçeneğiniz yok. Ya tamamen mağazanızı bu programa dahil edeceksiniz ya da tamamen bu programdan ayrılacaksınız arkadaşlar. Amazon şimdilik bir mağaza içerisinde bu şekilde ürün araştırması yapmadığından bahsediyor. Bir sonraki soruya geldiğimiz zaman önemli sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Eğer işletmenizin bu kriterleri sağladığından ve Small Business Badge almaya hak kazandığını düşünüyorsanız buna nasıl başvuracaksınız? Burada da belirttiği üzere arkadaşlar, satıcı panelinizden direkt satıcı destek ekibiyle iletişime geçerek bu programa dahil olmak istediğinizi belirtebilirsiniz. Bu soruya videonun sonunda tekrardan uygulama olarak size göstererek değineceğim. Bir sonraki soruya geliyorum. Burada da arkadaşlar, eğer Amazon'da bir işletmenin hatalı olarak Small Business etiketi aldığını düşünüyorsanız, yani Small Business alacak kriterleri sağlamadığını düşünüyorsanız ve Small Business etiketi aldıysa bunu nasıl şikayet edebiliriz? Yine aynı şekilde satıcı destek merkeziyle iletişime geçerek bu işletmeyi şikayet ettiğimizde Amazon bunu inceliyor ve eğer ki gerçekten kriterleri sağlamıyorsa Small Business etiketini bu işletmeden alıyor arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz ise işletmemiz bu programdan ne kadar faydalanabilir? İşletmeniz arkadaşlar Small Business'ın tanımına uyduğu sürece ve siz bu programdan manuel olarak ayrılmadığınız sürece bu etiketi almaya ve programdan faydalanmaya devam edecektir. Peki Amazon'da satış yapıyorsunuz ama sadece bir ülkede değil birden fazla ülkede satış yapıyorsunuz. Bu durumda aldığınız bu etiket hangi ülkede görünecek veya her ülkede görünecek mi? Burada da arkadaşlar işletmenizin kurulu olduğu ülkede sadece Small Business etiketi ürünlerinizin altında gösterilecektir. Eğer marka sahibi değilseniz bu programa dahil olabiliyor musunuz? Bunu cevaplandırmış Amazon. Şimdilik bu program sadece marka sahiplerine, yani Brand Registry programına dahil olmuş satıcılara açık veya ürünleriniz Handmade Products olması gerekiyor. Yani Handmade programına dahil olmanız gerekiyor. Aksi takdirde bu programa katılamıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki son soruda ise Small Business Badge almak için neden işte Brand Registry yaptırmam gerekiyor vesaire gibi soruyu cevaplandırmış. Burada da klasik Brand Registry'nin avantajlarından bahsetmiş. Brand Registry bildiğiniz gibi bir marka koruma programı arkadaşlar. Mutlaka Amazon'da satış yapıyorsanız ve kendi markanızla satış yapıyorsanız mutlaka ama mutlaka kendi marka tescilinizi aldıktan sonra Amazon'un marka koruma programı olan Brand Registry programına dahil olmayı ihmal etmeyin. Bu Small Business Badge'inin, yani Small Business etiketinin de yanında ekstradan pek çok avantajı var. Onu da başka bir videoda zaten değerlendiriyor olacağız. Şimdi gelelim önceki sorulardan bir tanesi olan, eğer işletmemiz bu etiketi almaya hak kazandığını, yani bu kriterleri sağladığına inanıyorsak bu etiketi almak için nasıl başvuruda bulunacağız? Burada arkadaşlar önceki soruda bulmaya çalışıyorum. Burada gördüğünüz gibi satıcı destek ekibiyle iletişime geçmemiz için bizi yönlendiriyor.
Peki burada satıcı destek ekibiyle nasıl iletişime geçeceğiz? Bundan size uygulama olarak bahsetmek istiyorum. Öncelikle Amazon'da satıcı hesabınıza girerek Amazon satıcı destek ekibinden destek aldığımız Get Support kısmına gelmeniz gerekiyor. Buraya geldikten sonra Selling on Amazon seçeneğini seçiyorum ve burada bize hangi konuda destek almak istediğimize dair bir alan açılıyor. Burada herhangi bir şey yazmıyoruz. Aşağıya inip buradaki menüden problemimizi seçeceğimizi söylüyoruz ve buna tıklıyoruz. Daha sonrasında burada açılan sayfada soldaki menüde gördüğünüz gibi pek çok başlık var. Bu başlıklardan hangisi bu programa dahil olmak için, yani Small Business etiketi almak için en uygun başlık derseniz o zaman Amazon Business başlığının altındaki Seller Credentials and Certifications başlığına tıklamanızı size öneririm. Bu şekilde açılan ekranda işletmenizin Small Business kriterlerini sağladığını ve bu programa dahil olmak istediğinizi anlatabilirsiniz arkadaşlar. Sizin mailinizi görecek kişiye referans olması açısından da az önce cevaplandırdığımız soruların olduğu sayfanın linkini de mailin sonuna ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bu programa dahil olma hızınızı daha da arttırabilirsiniz arkadaşlar. Amazon'da Small Business etiketini bu şekilde alarak rakiplerinizden farklılaşabilir ve conversion rate'lerinizi, yani geri dönüşüm oranlarınızı, tıklama oranlarınızı da arttırabilirsiniz arkadaşlar. Ekstradan tabii ki Amazon'un sağlamış olduğu promosyonlar ve özel etkinliklerden de faydalanabiliyorsunuz. Bu programla alakalı eğer aklınıza takılan ve anlamadığınız bir nokta varsa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.